Ton Kupası 2020 göstereceğim. Reklamlarda çıkan Ton Kupası 2020. Evet, Türkiye. Ben evet güçlü. Bunu ben güçlü yaptım. Cyborg. Şimşengaz. Blossom. Greg. Iron. Gumball. Ya da final yok, 4 kol 4 kol aynen. 4 kol çok güzel ve beğendiğim bir kişi. Starfire hayır. Hadi kutup ayısı olsun. Kutup ayısını da seviyorum. <clears throat> Tamam. Burada mı oynayalım yoksa burada mı yoksa burada mı? Hadi şuradan oynayalım. Hem size de burayı gösteririm. Evet. Oyun başladı arkadaşlar. Ben bu oyunda hep birinci oluyorum. Rengarenk top. Tamam. Çeyrek final başlamalı vuruş. Hadi 3, 2, 1. 4 gol. Oh, Allah yanlış attım, yanlış yanlış. Gel bakalım. Hop ben. Şimdi ben hızlı olduğu için. Ay kaptırdı ama topu. Of. 1-0 önde olacaklar. Ha yok. Hadi tek gol atalım. Evet. Evet. Evet, 1-0 öndeyiz. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. İşte, evet arkadaşlar. Allah. Dalmışım. Hadi be kutup ayısı, gözünü seveyim golümü at. Aa, seninle gol atılmaz ki. Çok düşük vuruyor. Aa, oley oley oley. Oley oley. Don Allah, birazdan çözülecekler. Hadi be ikinci gol. Aferin oğlum. Aferin dördüncü koluma. Dört kol şaka yaptım. Ama ben buna dördüncü kolu demeyi seviyorum. Maçın bitmesine 50 saniye. Allah. Dört kol al. Al al al. Blasından kaptırma. Evet güzel fark ve dört gol. Üçüncü golünü atıyor. Dört gol bugün performansı çok güzel. Türkiye'nin en güzel futbol oyuncu. Ben de en güzel oyuncu. Kutup ayısı iğrenç oynuyor bugün.
Allah. Ay. Onlar da attılar. Diyeceğim ve şaka olacak. Hop kutup ayısı aferin. 4 gol olmaz ben. Hadi ben hiç gol attığını görmedim ve görmeyeceğim. Ben. Al dostum. Ah, kaleciye niye kaptırıyorsun? Aslında benim hatam. Plus. Hadi kutup ayısı ne olursun. Al şunu. Ama ezik kutup ayısı. 3-1 öndeler. Ah mis gibi 3-1. Ne olursun be kutup ayısı diyeceğim. O da atamayacak. Ben ne olur ben ne olur ben. Hadi avantaj bizdeyken al. Ayağa kalktı ben. Ayağa kalktı. Starfire onu ve ben 4-1 yapıyor. Kutup ayısı 0 yapıyor. Ben de aslında bir golünü attı. O 4 saniye maçın bitmesine. Bu Ton Kupası 2020 daha da güzelmiş. Hadi bir atarsın diyeceğim. Evet kazandın. Ama daha bitmedi. Daha yarı finaller. Acaba finalde kimleyiz? Hindistan cevizi. Topu. Aslında o da bir top. Tek rengini değiştirmişler. Başlasın. Ben Robin. Ay Robin alır. Robin alır. At be ya. Bir günde beni şaşırt be. Bunların üçü şey. Bunların panda, kutup ayısı, boz. Bunlar hiç iyi değiller. Ondan ben bunları tek hızlılar diye aldım. Ve 4 gol mükemmel bir performans bekliyoruz ondan ve 1-0 öne galibiyeti bizim ellerimize koydu. Bu parayla ne yapacağım biliyor musunuz? Bu buzu güçlendireceğim. Hop hop Allah. Evet 4 gol. Takımını 2-0 yaptırdı. Evet. Bu maçı biz alacağız. Ton kupasını biz kazanacağız.
Bam. Robincim öyle hemen dalma. İstersen. Çünkü birazcık alabilirim. Bunda avantajı var. Au, sinir alıyorum şuna. İyi atamıyorsa. Bir de kardeş olacaklar. Bari birisi iyi olsun. Hadi hadi dört kol. Boştasın dostum. 3-0. Evet. Hızlı olmasa da iyi şut çekiyor. 695 TL'miz oldu. Goba. Hop. Paslaşma yapacağım diyorum. Ben size dedim bu. Ama bu boz nasıl atıyor? Allah Allah ya. Sinir oldum. Boz atabiliyor. Bir tek biz atamıyoruz. Bu pan kutup ayısı beyinli var ya. Hiçbir şey atamıyor. Sinir. Bismillah. Sinirimi açtı bu. Gel buraya, gel buraya kardeşim. Oha ya. Sinirimi açıyor bu. Ben eski taktiği deneyeceğiz. Paslaşma diyeceğim. Ay vay vay. Hayır, hadi ben. Aferin ben. Aferin ben. Hop. Hoppa. Robin'e yaklaştım. Evet. Tek çare kutup ayısı. Atarsa büyük. Mükemmel. İşte budur. İşte budur. Şükür. Şükür atabildin. Adamım. Hoppa. Hadi. Ve biz. Evet. Finaldeyiz. Kongo. Arkadaşlar bir dakika. Evet. Şu an finaldeyiz. Greg'i ben alacaktım ama vakit olmadı. Zaten Greg kötü. Ben kaptanımız. Kaptan topu aldı. İlerliyor. İlk golü o kazandıracak. Bizlere. Evet. Güzel. Kaptanımız müthiş performansla sağladı. 1-0 yaptı. Ve 80 TL'miz oldu. Ay 800. Ben hep sayıları karıştırıyorum. 800 olan sayıları.
Kaptan ne olur ikinci golümüzü de at. Şu Craig çok iyi bu arada. Kaptan 2-1 yaptı. Aferin. Larson üzgünüm. Ay ay ay. Hadi kaleci alırsın be adamım. Of be kaleci. Of be kaleci. Hasta etmekten başka hiçbir şey bilmiyor bu kaleci. Hop. Bugün kaptanımız 3-0 3-2 yapacak. Benkin. Bir dakika var. 1 dakika 4 saniye bu arada. Ay, kutup ayısından hiçbir şey beklemezdim ki. Boşuna boşuna onu oynatıyorum. 3 arkadaşlar. 3-3 ya. Spinal. 5. Oy oy oy. Evet. Şöyle başlayalım. Ay. Kaptan ne olursun al, ne olursun. Al. Hadi be. Hadi ne olur boss, ne olur. Arkadaşlar gene bir dakika. Evet. <laughs> Yenemeyeceğim galiba. Ben bunları. Hadi kaptan ne olursun be kaptan. Boşuna mı seni kaptan yaptım? O Omnitrix'le sen neler başardın? Vilgax'ı yendin. Sonra kim? Bir sürü var ki. Zombozo'yu yendin. Sonra sayarım hepsini. <laughs> Hop, Allah. Hop. Kaptan atacak. Kaptana bize söz verdi. Ben bu maçı kazanacağım dedi. Aslında diyemedi o çizgi roman. Artık skoru koruyacağım.
5-4 skoru koruyacağım. Yeter be, yeter. Ömrümü ömür ettiniz. Ama ben de insanım yani. Şöyle skoru koruyacağım, skoru koruyacağım. Hadi kalkan kalkan. Muska bu, o da iyi. Hadi gelin gelin. İzikler. Ay izikler. Özür dilerim abi. Hayır, hayır. O 9 saniyede skora. Aa, bir dakika. Altın gol yapalım. Tamam. O skoru koruyacağız. <laughs> Sanki benim planımı bunlar bilmiyor. Altın gol yapacağız. Ve sonra galibiyet bizde. Tabi o zamana kadar top bizde olursa. 2-1. Altın gol. Hoppala bismillah. Hadi kaptan. Ay. Tüh senin şansına kaptan. Üzgünüm, bu oyun bizde değil. Aslında bizde. Hayır, hayır, hayır. Allah ne olur atamaz. Of. Neyse. Kaybettik. İşte. Neyse arkadaşlar. Şu şeyi güçlendirelim. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Nerede? Bozu güçlendirelim. Of, bozu güçlendirmek için şunu şöyle yapmalıyız. Boz ya. Ay kutup ayısı. Neyse biz de bozu güçlendirelim. Yükselt. Yükselt. Bakın bu arada size göstereyim. Şöyle, böyle, böyle. Tamam, anladınız mı? İşte böyle. Sonra buradan da stadyumları seçiyorsunuz. Buradan da top alıyorsunuz. Hepsi 100 tane. Dur, hatta ben bir tane top alayım. Yok yok, istemez, pardon. Vay, ateş topunun topu. Çok güzel, alalım. Tamamdır. 100 TL hepsi. Ana. Bakın. Eksi 40. <laughs> Bak şurada çok fantastik gözüküyor. İşte bu. Neyse arkadaşlar, videomu burada bitireceğim. Hepinizi seviyorum. Güle güle, bay bay.